Baba sakın bana Kiraz Festivali deme yoksa arkadaşlara söylerim.
Tamam, şu an arkadaşlar seni seyrediyor.
Arkadaşlar bugün biz
Neredesin?
oyun parkına gidiyoruz.
Hangi oyun parkı?
Burada. Burada ama babamla geldik. Annem iş yerinde bugün. Biz
Git şöyle bakayım. Göster her yere.
Böyle
Hangi orası? Orası.
bir yer.
DA. DA evet.
Şuraya göster. Orada oyun alanı. Evet ama
Seni görmüyor kimse. Yanında dolaştığın için.
şimdi kocaman bir oyun parkına gideceğiz biz.
Neredeymiş? Göster bakalım oyun parkı nerede?
Şurada gelin. Göstereyim size.
Evet.
Arkadaşlar işte geldik burası.
Neresi burası?
Burası oyun parkı. Babamla beraber geldik. Ama şu gibi oluyor. Bilmiyorum. Ama çok güzel. Babam buraya küçükken gelmiş. Burada makas da var. Burada arkadaşlar burada makas da var. Her şey var burada. Bineceğiz her şey. Ama burası çok güzelmiş. Ama şimdi siz de göreceksiniz.
Görüyorlar mı?
Gelin. Gösteriyorum.
<laughs> Otur.
Oturayım mı?
Arkandakiler ne Nehir?
Karavan.
Nasıl karavanlar?
İşte karavan gibi.
Büyük. İçinde yatak mı var?
Evet. İçinde yatak var. Başka ne var?
Tamam bak. Başka yere bakalım.
Ama oyun parkı kapalıydı maalesef.
Evet, biz çok erken geldiğimiz için.
O yüzden kapalıydı.
Evet, sabah erken geldiğimiz için kapalı şu anda. Hiçbir şey açık değil.
Göster arkadaşlarımıza.
Yani şu anda park kapalı olduğu için Luna Park şu an binemiyoruz.
Evet bak göster oraları da.
Evet, gösteriyorum.
Şurayı da göster. Burada kanguru var.
Kanguru mu var?
Kanguru mu bu? Yükseğe uçuyor. Bak baba makasa bak. Makasa bak.
Makas mı o?
Makas bak şurada. Orada. Bak burada hızlı tren var. Bir de bak şurada balerin var.
Evet. Balerin gibi bir şey yok.
Evet.
Evet. Evet, Tekirdağ Kiraz Festivali traktör fuarı var arkadaşlar burada. Nehirle geziyoruz. Sabah erken, şu an hiçbir şey açık olmadığı için biz erken geldik. Aslında biz hastaneye geldik de hastanede erken işimiz bittiği için
Baba şunlar çalışıyor mu?
Böyle vaktimiz vardı, gezelim dedik. Bakıyoruz. Nehir, traktör alalım, gezeriz sahillerden.
He.
Tarla.
Baba oyuncak gezeyim mi?
Tarla süreriz.
Oyuncak gezeyim mi?
Hayır.
<laughs> Çıkar.
Nehir boyundan çok yüksek şey var, tekerlekleri var değil mi?
<laughs>
Evet.
Zincirlerini çekiyor.
Zincirlerini çekiyorsun.
Zincirlerindeki şeyleri çekiyor.
Bak şu tam sana göre, senin boyuna göre. Geç bakayım oraya. Tamam, çık bir basamak yukarı. Tutun oradan, bak kol var. Tamam, dön bana. Evet, çiftçi Nehir. <laughs> Tamam, in.
Şuna bakın.
Evet, senin boyun kadar teker. Kadar büyük.
Baba.
Şunlara bak.
Baba.
Ne kadar büyük.
Baba gel.
Çok büyük değil mi? Evet.
Ben buraya çıkayım mı?
Yok, çıkma, düşersin sen şimdi. Düşersin ama.
Efendim. Geleyim. Sahildeyim, motorların yanındayım. Geleyim mi babacığım?
Şu çok afilli. Fena haşin bakıyor.
Anladın mı? Karıştırma beni. Bak konuyu kapat.
Nehir yine tırmanışlarda. Bunlar da arka taraflar arkadaşlar. Dediğim gibi şu anda her yer kapalı olduğu için sabah erken. Düşersin aşağı in. Abiler kızar sonra. Bayağı büyük bir traktör. Canavar gibi yani. Hadi bırak kenarı. Heh, tamam. İnmeyi başardın. Evet, Nehir kendine göre bir traktör buldu. Bakalım binebilecek mi? Tamam, bak o küçük. Ona kolaylıkla binebilirsin.
Ben de yan tarafa geçeceğim ben. Kanka bu bana yakışmaz biliyor musun? Yakışmaz. Ana! Oğlum çok zevkli lan traktör sürmek. De çok iyi biliyor musun?
Tamam, otur bakayım.
Bak bir de.
Otur, videomuzu şey yapalım, bitirelim.
Kanka bak tam böyle.
Güzel mi? El salla.
Bak bunu böyle sürersin ha. Böyle Hayır.
Gel.
Esas seni ben böyle bir tane fotoğraf çekeyim. Çek
Çok dokunma, tamam mı? Atatürk kim o?
Atatürk.
Tamam bırak.
Atatürk'ün resmi. Aa, bunu
Şey ya. Hediye paketleri
Aa, melek kanadı var. Bak. Bak melek kanadı var.
Buyur fıstık. Ne istiyorsun?
Sadece bakayım.
Hiçbir şey mi istemiyor?
Ama bakmaya para alıyoruz biz.
He.
Biz bakmaya para alıyoruz. Nasıl olacak bu iş?
Paran var mı?
Eyvah.
Hı?
Eyvah.
Yandı.
Parka.
Hani nerede park?
Park orada.
Karavan. Nehir uzaklaştı. Yavaş, sakin ol, sakin. Sabah sporumuzu yapıyoruz. Oluyor mu? Ama binmek için biraz daha binmen lazım. Ayakların yetişmiyor.
Karşıda illaki bir yer var.
Dikkat et. Evet.
Baba. Kayıt mı aldın?
Kayıt aldım.
Nasıl bakayım? Nasıl?
Nereye geldik?
Bilmiyorum.
Çöp arabası geliyor.
<laughs>
Yoruldun mu? Parkta oyna desem oynamaz, oynarsın. Ama. Gel. Yürü bakayım. Ne var burada? Gel.
Uçak.
Ne uçak? Milli uçaklarımız. Türk Havacılık Uzay Sanayi.
Bakın.
Tam şöyle geç. Kimse görmüyor seni ama.
Ben helikopteri
Sen hangisini bineceksin?
tutayım şuna.
Tutamazsın ki onu, nasıl tutacaksın?
Helikoptere bineceğim ben.
Atak, Hürkuş. Memeo. Anka.
Bunlar oyuncak mı?
Yo, bunlar maket. Gerçek uçakların maketi. Evet, burada da denizimiz var. Nehir. Denize atlamak ister misin?
Evet.
Evet mi? Evet arkadaşlar, kaydımız bitiyor. Hadi bay bay yap arkadaşlara.
Sizi çok seviyorum.
Bir abonelik iste.
Abone ve kanala abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
<laughs>